Uygulanan yargısız infaz yöntemiyle çok sayıda vatandaşımız büyük zorluklar çekti, çekiyor. Soruyorum size, bir devletin idari bir kararla sorgusuz sualsiz vatandaşını işsizliğe, açlığa, yokluğa mahkum etmesi hangi kitapta yazıyor ya? Bağımsız ve tarafsız bir yargı kararı olmadan kimin nasıl hazırladığı belli olmayan listelerle yüz binlerce insanın kamudan ömür boyu men edilmesi, sosyal güvencelerin ellerinden alınması, ailelerin itibarsızlaştırılması, bu hangi kitapta yazıyor? Var mı böyle bir şey? Yargı kararı olmadan vatan haini olarak fişlenip dışlanmaları, özel sektörde dahi iş bulmalarının önüne geçilmesi hangi vicdana sığar ya? K H K'lılar kimseden merhamet dilemiyor. Sadece adalet istiyorlar, o kadar. Sadece adalet. Sayın Erdoğan ne diyor? K H K meselesi yargının konusudur diyor. Ya yargının konusuysa madem böyle, yargıdan beraat eden ya da takipsizlik kararı verilenlerin hakları o zaman niçin iade edilmiyor? Madem bu yargının konusu, K H K ile ihraç edilmiş. Soruşturma açılmış, takipsizlik kararı verilmiş. Ya da dava süreci var, beraat etmiş. Hiçbir adım atılmıyor. Madem konu yargının konusu, niye yargının kararının gereğini yerine yapmıyorsunuz? Niye bunun gereğini yerine getirmiyorsunuz? Değerli arkadaşlarım, biz bu K H K'lar yoluyla haksızlığa uğrayan vatandaşlarımızın feryadını duyuyoruz ve mutlaka gereğini yapacağız.